Evet arkadaşlar, bugün Meeple oynayacağım. Şöyle Meeple'ımız. Ben geçen oynamıştım da kayıt bir anda durdu. Videoyu atamadım. O yüzden buradan başlayacağız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İlk tek hesaplaşma maçımıza giriyoruz. Lan ne oluyor oğlum? Nereye girdik? Heh. Tamam. Şimdi ilk hesaplaşma maçımıza giriyoruz. Botlar geldi birazcık herhalde. Botlar geldi, evet.
Dice, dice, baby. <laughs>
Bir dakika, şunu alalım, şunu alalım. Alalım şunu. Tamam, bunu aldık. Güzel aga, mis. Şu an mis gidiyoruz. Şurada biri var mı? Yokmuş. Şu şeyi de öldüreceğim bir kere. Şeyi de öldürmeden gitmem ben.
Need to get better at min-maxing.
O. Hop hop. La gel buraya.
Unlucky.
O iki yükü ben alacağım bu arada. Hepiniz boş yapmayın. O iki yükü ben aldım. Çoktan. Oho, burada iki yük daha var ki ben bunların hepsini yudumlarım oğlum. Janet, bunları alamazsın Janet. Janet gel buraya Janet.
Dares defy the mighty Meeple?
Nerede bu aga? Squeak. Gelsin, pusu kuracağım ona. Tamam, Squeak'e pusu kurduk.
Rule breaker, playmaker.
Tamam oğlum, bir vursam ölecek zaten. Kolaysın.
Unlucky.
Kolaysınız.
Intelligence wins. Epic.
Destansı çıktı. İyi. Oha. Verdiği kupaya bak. 14 kupa verdi lan. İyi oğlum. Şimdi yanımıza kim doğdu ya? Sıkıntı karakter doğmamıştı.
Let the dice decide our fate.
Kit doğduysa, Kit doğduysa. Kit mi doğdu? Lan Kit doğdu şansıma ya. Lan oğlum Kit.
That wasn't in the rule book.
Lan oğlum öleceğim lan. Gel buraya ya.
Them be the rules.
Oğlum benim şansıma nasıl Kit doğdu yanımda ya? Ya. Ama öldürdüm. <laughs> 10. oldu oğlum Kit. Bir dakika lan. Aç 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 aç. Burada bir kargaşa yaşanıyor şu anda. Şuradaki Nita'yı öldüreceğim. Ölsün bu artık. Öl.
Nerd rage.
Ya İsna şimdi 2 saattir kovalayacak bana bu abi ya.
Heh, onun biri mi vardı lan orada? Yok, tabletin şeyiymiş.
Intelligence wins!
Ortaya atsam bunu ne olur acaba? Oğlum nerede bu ya?
Nat 21!
Gel. Gel.
Nerd Rage!
Gel. Kaçma lan. Oğlum gelsene. Öleceksin zaten oğlum.
Perfect little plan.
Tamam aga. İkili görev yaptık.
I'm feeling lucky. Time to roll.
Oha oğlum çok kupa veriyor la bu. Aha. 100 krediyi de açtık, güzel. Güzel biriktiriyoruz şu an bunları. Gideriz bayağı. 31'e kadar biriktireceğim ben bunları. Wow. Kayıt vardır inşallah.
Time for a game-changing play.
Şu yükü alalım. Hemen baştan biz. Hoppala. Spike geliyor. Bu Spike'ı öldürürüz. Öldürürüz ya. Öyle üstüme gelirsen.
Out look good.
Oğlum bu karakter 2002 vuruyor ya. Niye öyle vuruyor lan? Şurada biri var mı? Daryl var. Daryl. Daryl. Daryl'ı öldüreceğim. Ananı. Dur. Aşırı şu anda. Oha, ortada kaldım.
Nerd Rage!
Ortada kaldım. Ortada kaldım. Aa!
Winning by cheating.
Ya.
How original.
Aşırı sinir oldum ya. Ortada kaldım ya.
Dice, dice, baby. <laughs>
Yeni kupaya geçmeden bırakmam ben bunu. Yeni kupaya geçene kadar oynayacağım.
I'm feeling lucky. Time to roll.
Gel bakalım buraya Barley. Barley yani. Gel oğlum gel.
<laughs> Rules violation!
Öleceksin zaten sen. Kutunun arkasına geçelim baştan. Hop. Animasyon da.
That roll was rigged.
Ananı oğlum ya.
The one with the rules, rules.
Şunu alacağız. Enayiler bunu almamış. Biz alacağız ama. Şurada El Primo var. Tamam.
Out look good.
Buradan çıkacak değil mi? Şuralarda bekliyor. Aha bu.
Need to get better at min-maxing.
Oy! Tamam. Temiz. Mis.
Intelligence wins!
Temiz. Mis.
Time for a game-changing play.
Oha, 15 kupa verdi la. 19.000 kupa olduk. 20.000 olacağız. 20.000 olacağız. Az var. Bayağı az var 20.000 olmamıza. 20.000 olmamıza az kaldı. Bu videoda olmam ama 20.000.
Let the dice decide our fate.
Burada kutuyu alak. Hadi oğlum. Ben şu Jack'i öldüreceğim. Geliyor zaten bana. Bak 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 nasıl geliyor baba baba. Baba baba. Ba öldürecekmiş gibi geliyor ya. Bak sonradan gidiyor bak. Gel oğlum, ben seni öldürmeden bırakmayacağım. Gel oğlum buraya. Ben seni öldürmezsem bırakamam. Ya bırakamam seni diyorum. Ya bırakamam. Oğlum ben seni öldüreceğim, öldüreceğim. Ya gel yanıma ya, gel ya.
I rolled a nat 21.
Öldürteceksin sen kendini ha.
You should have listened more in school.
Allah'ım ya. Bir öldüremedik şunu ya. Burada kim var lan? Tamam. Şurada gene var.
I demand a reroll.
Oh! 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 Oha, bunu öldürür müyüm? Bunu ölmem. Ölmem. Öldürürüm ben bunu. Tamam. Bir mermi daha yeseydik ölüyorduk ha.
I love it when Time for a game-changing play.
Tamam, şu görevi de yaptık mı? Kapatırım. Bir de etkinliği de bitiriyoruz ya. Büyük şey olsun diye.
Time for a game-changing play. You're getting dicey.
Birazcık adamın üstüne gitmiş olabilirim. Ölmemiz. Öleceğiz. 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 Öleceğiz.
Winning by teaming.
Abi çok mallık yaptım ben orada ya.
How original.
Biraz mallık yaptım evet. Biraz mallık yaptım.
I'm feeling lucky. Time to roll.
Biraz mallık yaptım ya. Biraz mallık yaptım. Ya azıcık da olsa yani mallık yaptım ama yani orada kabullenebilirim.
Now see how a master tactician plays.
Bak ilk 5 kademede akıllanmaya başladı bu oyuncular.
You should have listened more in school.
Ruling ruler of all the rules.
Hoppala.
Unlucky. Rule breaker, playmaker.
Dur. Clancy geliyor. Künyesi de dolu değil ha.
That wasn't in the rule book.
Künye de dolu değil. O hayır hayır. Ortada kaldım. Oğlum ulti atma lütfen, ulti atma. O acıyı hissettim şu anda.
Perfectly to plan.
Gitsin.
Nice 21.
Hoppala. Oh, hadi. Hadi oğlum.
That wasn't in the rule book.
Hadi oğlum. Öleceğiz ya. Hissettim. Hissettim. Buradan güzellik yapıp comeback yapabilir miyiz diye. İmkansız ama ya. Abi şu tareti önüme koymayın. Şeye vuracağım ama buna vuruyorum ya.
The king of the nerds. Rules violation.
Oh. Çok vuruyor ya bu. Bir ne vuruyorsun sen ya? Allah'ım burada pusu kuruyormuş. Hay anam.
Great! I lost to another broken brawler.
Ya burada pusu kuruyormuş oğlum bu 8 bit. Sinir oldum ben buna ya. Haydi görüşürüz. Lelele.